Merhabalar, bu eğitim videosunda eskizleri düzenlemekte kullanılan komutları anlatacağız. Önce kullanacağımız dokümanı açalım. Bu dosya içerisinde bir çizim dosyası bulunmaktadır. Bu çizim dosyasını çift tıklayarak aktif hale getirelim. Inventor içerisindeki çizim dosyalarını düzenlemek için Sketch başlığı altında yer alan Modify panelindeki komutları kullanırız. Bu panel içerisinde taşıma, kopyalama, döndürme, kırpma, uzatma, bölme, boyutlandırma, sündürme ve offset komutları yer almaktadır. Bu komutları sırayla anlatalım. Move komutu ile seçtiğimiz bir çizim nesnesini belirli bir noktasından yakalayarak başka bir konuma taşıma işlemini yaparız. Bu komutu çalıştırdığımızda şekildeki iletişim penceresi açılır. İletişim penceresi içerisinde taşımak istediğimiz nesneleri seçmemizi sağlayan Select komutu ile seçim yaptıktan sonra taşıma işlemi için referans olacak noktayı seçmemizi sağlayan Base Point komutu yer almaktadır. Bu iki komutun haricinde taşıma işlemini gerçekleştirebileceğimiz bazı seçenekler de yer almaktadır. Örneğin Copy kutucuğunu işaretlediğinizde taşımak istediğiniz nesnenin bir kopyası istenilen konuma taşınır ve asıl dosya olduğu yerde kalır. Precise Input kutucuğunu işaretlediğinizde taşımak istediğiniz konumun mutlak veya referans koordinatlarını girebileceğiniz pencere açılmaktadır. Optimize for Single Selection kutucuğunu işaretlediğinizde ise taşıma komutunu çalıştırdığınızda program sizden otomatik olarak taşınacak nesneleri seçmenizi ister. Taşınacak nesneleri seçtiğinizde ise program sizden otomatik olarak taşıma referans noktasını seçmenizi ister. Yani her işlem için tekrar iletişim penceresinden komut sırasını elle değiştirmek zorunda kalmazsınız. Bu seçenek bu işlemlerin otomatik olarak yapılmasını sağlar. İletişim penceresinin alt tarafındaki butona basarak genişlettiğimizde ise ek seçenekler görüntülenmektedir. Relax Dimensional Constraints kısmı altında 4 adet seçenek yer almaktadır. Taşımak istediğimiz nesne bazı ölçülendirme işlemleri ile başka nesnelere bağlanmışsa ve biz de bu nesneleri ölçülerin değerini değiştirecek şekilde taşımak istiyorsak programın böyle bir durumda ne yapacağını buradaki seçenekler belirler. Never seçeneğini seçtiğimizde taşıma işlemi eğer bir ölçü ile çakışıyorsa gerçekleştirilmez. If no equation seçeneğini seçtiğimizde taşıma işlemiyle çakışan ölçüler var fakat bu ölçüler denklem içermiyorsa taşıma işlemi gerçekleştirilir. Always seçeneğini seçtiğimizde taşıma işleminin ölçüler ile çakışmasına bakılmaksızın taşıma işlemi yapılır ve ölçüler güncellenir. Prompt seçeneğini seçtiğimde ise taşıma işlemi bir ölçü ile çakışıyorsa program ne yapılacağını bize soracaktır. Break Geometric Constraints kısmında ise 3 adet seçenek bulunur.
Eğer taşımak istediğiniz nesnenin bağıl hareket etmesini engelleyen teğetlik, eşdoğrusallık, dikeylik, yataylık, sabitlik gibi geometrik sınırlandırmalar mevcut ise bu durumda programın nasıl davranacağını buradaki seçenekler belirler. Never seçeneği eğer taşıma işlemiyle çakışan bir sınırlandırma var ise taşıma işleminin yapılmasını engeller. Always seçeneği sınırlandırmaları yok sayarak taşıma işlemini yapabilmenizi sağlar. Taşıma ile çakışan sınırlandırmalar silinir. Prompt seçeneği ise çakışma anında ne yapılacağını programın bize sormasını sağlar. Taşımak istediğim nesneleri seçmek için iletişim penceresinden Select butonuna basıyorum. Program bizden taşımak istediğimiz objeleri seçmemizi istemektedir. Şekilde gördüğünüz dörtgeni seçiyorum. İletişim penceresine geri dönerek Base Point komutuna tıklıyorum. İkinci adımda ise program benden taşımak istediğim objenin neresini temel nokta olarak almak istediğimi sormaktadır. Bu adımda dikdörtgenimin istediğim bir konumunu seçiyorum. Objeyi taşımak için fareyi hareketlendirdiğimde taşıma işlemiyle çakışan iki ölçü olduğu için program beni uyarıyor ve bu ölçülerle ilgili nasıl bir işlem yapmak istediğimi soruyor. Onay verip devam ettiğimde ise ölçülerin dinamik olarak değiştiğini görmekteyim. Taşımak istediğim konuma nesneyi taşıdığımda onay vererek taşıma iletişim penceresini kapatabilirim. Taşıma işlemi sırasında referans ölçülerde olduğu gibi parantez içerisinde gösterilen ölçü değerleri taşıma işlemi tamamlandığında kenarlarındaki parantez kaybolarak normal ölçülere dönüşürler. Küsuratlı ölçülerin değerlerini değiştirmek istediğimde ise ölçünün üzerine çift tıklayıp yeni ölçü değerini de buna bağlı olarak nesnenin yeni konumunu daha hassas olarak düzenleyebilirim. Bir diğer eskiz düzenleme komutu ise kopyalama komutudur. Kopyalama komutu ile seçtiğim bir çizim nesnesinin kopyasını bir başka konuma taşıyabilirim. Bu komutun kullanımı taşıma komutuna çok benzemektedir. Fakat bu komut ile nesnenin konumunu değiştirdiğimde nesnenin orijinal hali ilk konumunda kalır. Copy komutunu çalıştırdığımda şekildeki iletişim penceresi açılmaktadır. Bu iletişim penceresi taşıma komutunun iletişim penceresine oldukça benzemektedir. Burada nesne seçmemi sağlayan Select butonu, taşıma noktasını belirtmemi sağlayan Base Point butonu, seçtiğimiz nesneleri panoya kopyalamamızı sağlayan Copy Clipboard seçeneği ve taşıma iletişim penceresinde de açıklamasını yaptığımız Precise Input ve Optimize for Single Selection seçenekleri yer alır. Komutu kullanırken önce kopyalamak istediğim nesneyi seçiyorum. Daha sonra Base Point butonuna tıklayarak kopyalama işleminde referans olarak tanımlayacağım noktayı seçiyorum. Böylece kopyalama işlemi başladı. Burada kopyalama işlemi aynı taşıma işleminde olduğu gibi yapılır. Fakat kopyalama yapacağımız noktaya gelindiğinde faremizin sol tuşuna tıklarız. Böylece seçtiğimiz nesnenin bir kopyası bahsettiğimiz konuma taşınmış olur.
Kopyalama komutu Escape butonu ile veya diyalog penceresindeki komutlar kullanılarak sona erdirilebilir. O zamana kadar faremizle tıkladığımız her noktada nesnelerimizin bir kopyası oluşturulacaktır. Diyalog penceresindeki Done butonuna tıklayarak komuttan çıkıyorum. Program içerisindeki bir diğer komut ise döndürme komutudur. Bu komut ile seçtiğimiz bir nesneyi belirlediğimiz bir merkez noktası etrafına döndürebiliriz. Komutu çalıştırdığımızda şekildeki iletişim penceresi açılır. İletişim penceresinde standart olarak bulunan Select butonunun yanı sıra merkez noktasını seçmemize yarayan Center Point butonu da yer alır. Precise Input seçeneğini seçtiğimizde ise merkez noktasının konumunun koordinatlarını el ile girebileceğimiz bir pencere açılır. Döndürme açısını buradaki kutucuğa girebiliriz. Bu kutucuğun hemen yanında yer alan copy kutucuğunu işaretlediğimizde ise döndürme işleminde nesnemizin aslı olduğu gibi dururken döndürme işleminden sonra yeni konumda nesnemizin bir kopyası oluşturulur. Diyalog penceresinin altında ise herhangi bir ölçüsel ve geometrik çakışma durumunun programın nasıl davranacağını seçmemizi isteyen açılır bölüm bulunmaktadır. Döndürme işlemini yapmak için en dıştaki büyük çemberimi seçiyorum. Merkez noktası olarak da içteki küçük çemberin merkezini seçiyorum. Yaklaşık 180 derece kadar döndürüyorum. Fakat döndürme açısının kesin değerini girmek için döndürme açısı değerini diyalog penceresindeki kutucuğa giriyorum. Döndürülen nesnenin ilk halini koruyarak ikinci konuma bir kopyasını kaydetmek için copy kutucuğunu işaretliyorum. Onay verdiğimde yeni konumda bir tane daha çember oluşturulmuş oldu. Bu işlemi iki sefer daha tekrar edelim. Bir diğer komut ise trim komutudur. Trim komutu ile bir eğri veya doğru parçasının diğer nesnelerle kesiştiği noktalara kadar olan kısmını silebilirsiniz. Trim komutunu çalıştırdığımızda ekranda herhangi bir diyalog penceresi görüntülenmez. Faremin sol tuşuna basılı tutarak fare imlecini ekranda gezdirdiğimde fare imleci kesikli mavi bir çizgi olarak iz bırakır. Faremin sol tuşuna basarak gezdirdiğim bütün çizgiler otomatik olarak kesilir. Trim komutunu daha detaylı incelemek için birkaç örnek daha yapalım.
Trim komutunda herhangi bir butona tıklamadan veya faremizin sol tuşuna basılı tutmadan bir nesnenin üzerine geldiğimizde o nesnenin potansiyel olarak kesilecek olan kısmı beyaz ve kırmızı çizgilerle kesikli olarak gösterilir. Bu noktalara tıkladığımızda faremizin sol tuşuyla otomatik olarak kesme işlemi gerçekleştirilir. Yine faremizin sol tuşuna basılı olarak tuttuğumuzda bütün kesişen, faremizin bıraktığı kesikli izle kesişen bütün çizgiler trim komutuyla kırpılır. Yine trim komutunda belirli bir nesneyi Shift komutuna basılı tutarak trim komutuna geldiğimizde ise trim komutunun zıttı olan extend komutuymuş gibi davranmaya başlar. Burada Shift komutuna basılı tutarak nesneye bastığımızda çubuk extend komutuna birazdan anlatacağımız komutta olduğu gibi bir sonraki nesneye kadar uzatılır. Shift komutunu bıraktığımızda ise çizim komutu uzatılmaz artık. Yine trim komutunda belirli bir noktaya kadar uzatmak istiyorsak eğer çizgiyi kontrolle basılı tutarak uzatmak istediğimiz noktayı seçiyoruz ve Shift'e basılı tutarak da nesnenin üzerine geldiğimizde belirli noktaya kadar uzatma işlemini yapmış oluruz. Bir diğer komutumuz ise, Escape ile bu arada komuttan çıkıyorum, Extend komutudur. Az önce anlattığımız trim komutunun tersi olan extend komutu seçtiğimiz nesneleri bir sonraki kesişeceği kısma kadar uzatır. Burada ilk olarak fareyi tıklatmadan önce nesnenin üzerine getirdiğimizde bir ön izleme gösterilir. Faremizi tıklattığımızda bir sonraki nesneye kadar uzatma işlemi yaptırılır. Aynı şekilde extend komutunda da Shift komutuna basılı tutarak nesneyi üzerine geldiğimizde trim komutuymuş gibi davranır. Yine extend komutundayken kontrol tuşuna basılı tutarak sınırı seçeriz. Uzatmak istediğimiz sınırı ve sonra kontrol tuşuna basılı bırakarak hiçbir tuşa basılı değilken bir nesneyi seçtiğimizde belirttiğimiz nesneye kadar olan uzama işlemini gerçekleştirir. Aynı şekilde extend komutunda faremizin sol tuşuna basılı tutarak faremizi ekrana gezdirdiğimizde yine faremiz trim komutunda olduğu gibi kesikli bir çizgi bırakır ve bu çizgiyi kesiştiği bütün nesneler uzaltılır. Şekilde görmüş olduğunuz gibi. Bir diğer komutumuz split komutudur. Split komutunun özelliği daha çok 3 boyutlu modelleme esnasında ortaya çıkar. Örneğin siz buradaki katı kapalı alanları, dilimlenmiş kapalı alanları katı modele çevirmek istiyorsunuz. Bir işlemi doğrudan yapmak istediğinizde Gördüğünüz gibi bu arada birçok alt grup olmasına rağmen benim extrude işlemim sadece büyük olan, tek parça olan kısmı görmekte. Bunun nedeni bu çizgiler ve bu nesnenin birbirinden bağımsız olarak çizilmiş olması. Yani bunların hiçbir kesişme noktası yok aslında. Düzlemde birbirinin üzerinden geçiyormuş gibi görünüyorlar ama birbirleriyle bir bağlantısı yok. Bu alt alanları tanımlamak için split komutunu kullanırız. Bunun için tekrardan çizime dönelim. Split komutunu çalıştırdığımda faremi nesnelerin üzerine getirdiğimde bu nesne kesiştiği en yakın nesne ile arasında bir bölüm oluşturulur. Oradan kırpılır. Yani ben bu çizgiye tıkladığım anda bu çizgi artık iki çizgi olacak şekilde ikiye ayrılıyor, bölünüyor. Bu şekilde çizgileri ve diğer yayları da aynı şekilde bölebilirsiniz. Böldüğünüzde bölünmüş olan alanda ayrı bir extrude işlemi yapabilirsiniz. Şekilde görmüş olduğunuz gibi. Bir diğer komutumuz ise scale komutudur. Yani ölçeklendirme komutu olan bu scale komutunda seçtiğimiz bir nesneyi farklı bir ölçekle büyütür veya küçültebiliriz. Burada diyalog penceresinde yine seçmemiz gereken nesne için select butonu, yine base point butonuyla seçeceğimiz referans noktayı belirleriz. Scale factor dediğimiz kısma büyütme faktörümüz bu. Kaç kat büyütülecek bunu yazarız. Precise input kısmı yine büyütme faktörü referans noktaları girebileceğimiz bir kısım. Optimize for single selection yine daha önceki pencerelerde bahsettiğimizin aynısı. Yine burada penceremizin alt kısmında ölçüler ve geometrik sınırlandırmalarla ilgili programın nasıl davranacağını belirleyen seçenekler var. Bir nesneyi büyütmek istediğimizde öncelikle büyütmek istediğimiz nesneyi seçiyoruz. Sonra referans nokta olarak sabit kalmasını istediğimiz bir noktayı seçiyoruz. Burada ölçüsel ve geometrik constraint'lerde bana sormasını için ayarlamıştım programı. Bana şu an soruyor. Çünkü burada hem ölçüler var hem de geometrik toleranslar var. Evet dediğimde büyütme işlemi gerçekleşiyor. Dikkat ederseniz burada ölçüler de aynı zamanda hepsi parantez içine girmiş bir referans ölçü haline geldiler. Ve hepsi büyüyüp küçülüyorlar. Scale faktör olarak 2 yazdım klavyeden. Ve Enter'a bastığımda artık ölçülerim de iki kat büyümüş oldu.
Bir diğer komutumuz ise stretch yani sündürme komutudur. Bu komutta seçtiğimiz çizimin belli bir objesini istediğimiz yönde çekeleyerek uzatabiliriz. Bu da yine scale komutuna benzemektedir. Fakat burada scale faktörü yok. Yine ölçüsel ve geometrik constraint'ler için seçeneklerimiz mevcut. Burada geometrik constraint'lerini ve ölçüsel constraint'lerini sürekli devre dışı, yani varsa eğer bunları aldırmadan yapsın diye ayarladım. Nesnemi seçiyorum burada. Şu iki nesnemi seçtim. Sündürmek için tutacağım noktayı seçiyorum. Seçtim. Dikkat ederseniz hem ölçüler değişiyor seçtiğim noktalarda. Ben rahat yine oynatıyorum. Ölçüler tekrardan silip yapmama gerek kalmadan. Ekran tıkladığımda ise yine ölçüler eski haline dönüyor. Referanslı olmayan normal haline. Ve işlem tamamlanıyor. Buradaki 55 küsuratlı ölçüyü mesela 55 diye tekrar değiştiriyorum. 13, bunu 14 yapalım. Ve işlemi gerçekleştirdim. Offset komutunda ise nesnelerimizi belli bir miktar ötelemek için kullanabiliriz. Burada offset miktarı olarak bize öteleme miktarını soruyor. Burada 2 mm yazıp Enter'a bastığımda içteki, yani referans aldığım nesne ile ikinci oluşturduğum nesne arasında bütün geometrik bağlantıları kurarak her tarafında 2 mm boşluk olacak şekilde bir öteleme işlemi yapıyor. Tabi offset komutunda sağ tıkladığım zaman ekrana loop select işlemini iptal ettiğimizde kendi ötelemek istediğimiz nesneleri ayrı olarak seçebiliriz. Gördüğünüz gibi. Yine burada geometrik sınırlandırmaları almasın, sadece ötelesin, herhangi bir sınırlandırmayla bunları birbirine bağlı yapmasın seçeneğin ise Constraint Offset seçeneğini devre dışı bıraktığımızda gerçekleşir. Constraint Offset seçeneğini devre dışı bıraktığımızda offset işlemi yine normal şekilde yapılır fakat bu diğerlerinden farklı olarak herhangi bir constraint içermez ve sonradan istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Halbuki buradaki constraint işlemlerinde hepsi birbirinden bağlantılı olarak hareket etmekteydi. Eskizleri düzenleme ile ilgili kullanabileceğimiz temel seçeneklerimiz bunlardır. Bu komutları ileriki aşamalarda sıkça kullanacağız.